Hareket mi? Lan ne oluyor? Dostlarım. Neredeyiz biz? Alo. Alo. Onlar beni duymuyorsun. Hayır, bu olamaz. No, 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 no. Sakın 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 sakın. Oğlum, neden böyle bir şey oluyor ki ya? Bari dostlarımı görseydim. Oğlum, daha yeni kavuşmuştuk ya. Neden böyle bir şey var? Gideceğim. Bari kafam dinleyip arkadaşlarımı düşünüyorum. Hep. Bu ne ya? Kanka? Kanka. Kanka, iyi misin? Adam yok oldu. Kanka, şu yok olmasın ya. Neden böyle bir şey var ki hayatta? Ölmek var, dönmek. Ne? Kanka. Abi, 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 abi seni ben çok çok özledim. Ne yapayım be ya? Heh, ne yapıyorsun? Abi. Böyle bir şey yok artık ya. Her zaman da bir başıma bu. Her bir bok beni buluyor. Arkadaşlarıma bir şey yap. Bir çay kahve içelim dedim, olmuyor. Bir şey oluyor, bir oluyor. Anasının körü. Abi? Abi, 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 abi. Abi, seni ben çok özledim abi. Canım abi, ne yapayım be? Abi? Abi, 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 böyle sen konuş ya, hadi. Hadi. Ay, alo. Ya. Neden böyle bir şey var ki zaten? Hayatta neden böyle olmak zorunda ki zaten?
Neyse bari dağın oraya gideyim bari. Abi. Abi lütfen gelmeyin abi. Dostlarım. Dostlarım yaşasın. Saldırın. Geldi. Oo, işler kızıştı. Bunun tadına bak. İşlemiyor. Wow. Oğlum size ne olmuş? Al, al bunu ye. Geldim. Ya hallettik. Yes be. Dostlarım sağ olun be. Vallahi sizden başka dostum. Biliyor musun? Hadi be. Lan ne oldu? Oo. Keşke hep beraber olsak. Ne?